Gaziantep mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden soğan kebabı sonbahar ve kış aylarında büyük ilgi görüyor. Yüksek besin değeri sayesinde gribal enfeksiyonlara karşı koruyucu etkisiyle doğal antibiyotik olarak biliniyor. Özenle seçilen mor soğanların kıymayla buluştuğu kebap, mevsim geçişlerinde sofraların baş köşesinde oturuyor. Kentte hem vatandaşlar hem de turistler tarafından büyük ilgi görüyor.
Soğan mor soğan. Ee, bu yüzden de içinde sarımsak, nar ekşisi, e, pul biber, tuz, karabiber olmasıyla birlikte doğal antibiyotik olur bize. Gaziantep'liler genellikle bunu sonbahar mevsimine doğru tüketirler. İyi bir terlemesiyle bilinir. Çeşitli yerlerde de yapabilir bunu. Evimizde de yapıyoruz genellikle biz zaten bunları.
Kebap ustaları soğanın vitamin deposu olduğunu vurguluyor. Nar ekşili ve baharatlı servis edilen bu özel lezzet genellikle ayranla birlikte tüketiliyor.
Her soğandan soğan kebabı olmaz. Soğan kebabı çok küçük olmayacak, çok iri olmayacak, beyaz soğan olmayacak, mor soğandan olacak. Ondan sonra soğan kebabı olabilir. İçinde limon var, C vitamini, nar ekşisinde de C vitamini var. Soğan zaten doğal antibiyotik. Bunlar birleşince karabiber, biberle çok güzel bir şifa kaynağı oluyor.
Ustalar kış boyunca Gaziantep'e gelen herkesi bu eşsiz lezzeti tatmaya davet ediyor.